Nafer Ermiş. İleride arkeologlar Twitter'ı bulurlarsa bizim Nutella diye bir tanrıya taptığımızı ve pazartesi denen şeytandan korktuğumuzu sanabilirler. Cihat Akbel. Evdeki diyalog. Pide yiyelim mi oğlum? Oo, fena olur. Üstüne yumurta da kırdırayım, sen alengir seversin. Hayatımızdaki alengir eşittir yumurta. Pakiteysiz. Bizim zamanımızda kalp yapmak o kadar kolay değildi. Shift'e bas, parantez aç, L yaz, parantezi kapattı. Sevgi emek isterdi. Niyans. Doğru playlistle ırgat gibi çalışılabileceğine olan inancım sonsuz. Okazyons. Vimeo'da birbirinden özgün stop motion'ları favorilerinize eklerken yediğiniz lahmacunların vebali size nasıl aman veriyor? Bana vermiyor lan. Mal değneği. MSN'de ne dinliyorsun özelliğini açıp şarkılarla mesaj verdiğimiz yollardan geçtik gencolar. Buralara gelmek kolay değildi. Bir nevi PMS. Bir ilişki evresi olarak manitayı nickinden aratıp gelen mentionları okuma evresi. Düzgün bebe. Sınavda iki şık arasında kaldıysanız ikinciyi seçin. Çünkü birinciyi gerçekten sevseydiniz ikincisi olmazdı. Dur lan, karıştı. Reenkarnasyon. Josh Holloway tabii nereden bilecekti Dikmen Dostlar Berberi'nin reklam yüzü olacağını? Deniz Tuncer. Arkadaşlar karar verin. 4+4+4 mü? Kesintisiz eğitim mi? Yoksa we don't need no education mı? Bir gün öyle bir gün böylesiniz çakal gibi. Nalet olsun. İçecekler yemekle gelsin diyen insanın peşine takıl arkadaş. O yolunu bulur, o halleder, o Ayvalık'a yerleşir. Burakma. Büyüyünce çok canlar yakacakmış. Sevindiğimiz şeye bak. Sevda Kantarcı. Değişmeyen tek şey değişimdir. Yalan. Bir de annem. Uygunsuz profil. Annemle babam ayrılmak üzereyken odamın duvarına anne baba çocuk resmi çizdim. Önce duygulandılar, sonra yaşım 22 diye psikoloğa götürdüler. Utanmıyorum. Milletin babası yüzünden kaldırdığı fotoları var, benim babam yok lan.